Herkese merhaba. Artık iki bin yirmi dördü arkamızda bırakıyoruz. Kabul edelim, korkunç bir yıldı. Diğer son birkaç yılda olduğu gibi. Arkada bıraktıklarımızı değil, artık sahip olduklarımızı konuşmak istiyorum. Hem yeni aldığım yılbaşı ağacımı kuracağız ve süsleyeceğiz. Hem de iki bin yirmi beş yılı hedeflerim nedir, size bunlardan bahsedeceğim. Baştan söyleyeyim, bu alışkın olduğunuz yeni yıl hedeflerim videolarından çok farklı olacak. Çünkü bugüne kadar kendisine asla yeni yıl hedefi koyan bir insan olmadım. Bu da benim için ilk olacak. Güzel bir ağaç almışım. Neden bugüne kadar kendime yeni yıl hedefleri koymadım? Çünkü bunların çok gerçekleştirilebilir olduklarına inanmıyordum açıkçası. Neden bu sene yeni yıl hedefleri koymaya başlayacağım? Çünkü değişik bir sene geçiriyorum, tuhaf bir sene geçiriyorum ve iki bin yirmi beş yılı bundan çok daha tuhaf olacak eminim ki. Yeni yıl hedeflerimi belirlerken daha gerçekçi olmalarından yanayım. O yüzden kendime gerçekleştirebileceğim yeni yıl hedefleri koydum. iki bin yirmi beş yılında kendime koyduğum ilk kural: hedeflerini belirle ve onlara uy. Hedeflerimi bir yandan telefonumun notlarından okuyorum çünkü duygularımı, hissettiklerimi ya da hedeflerimi deftere ya da bir ajandaya yazmayı uzun yıllar önce bıraktım. Ortaokul yıllarında bir günlük tutuyordum ve daha sonra bu günlük annem tarafından okunulup bana karşı kullanıldığı için kendime bir söz vermiştim, bir daha asla yazı yazmayacağım diye. Bu sene bunu değiştiriyorum. Artık telefonumun notlar bölümünden okumak istemiyorum. Çalışmalarımı, yazılarımı, hedeflerimi, her şeyi yazabileceğim bir ajanda alacağım ve artık yazarak çalışacağım. Üçüncü ve benim için en önemli olan hedeflerden bir tanesi, Puffy ile beraber artık baş başa yaşamaya başladık. Ankara'ya taşındım ve Puffy bensiz yapamayan bir bebek. Puffy'ye bugüne kadar herhangi bir eğitim aldırmadım. Çünkü eğitimlerin onların karakterini değiştirdiğini düşünüyordum. Ben de Puffy'nin her zaman daha kendisi gibi, olduğu gibi o sempatik halinin bozulmasını asla istemedim. Ama böyle olunca da bu prenses bensiz yaşayamaz hale geldi. İlk defa Puffy ile baş başa bir evde yaşamaya başladım. Ailemden ayrı olarak. Dolayısıyla Puffy bensiz evde kıyameti kopartıyor. Asla durmuyor. O yüzden hem gözümün önünde eğitim alabileceği hem de karakterinin değişmeyeceği ama kendine güveninin artacağı bir yola girmeye karar verdim. Bu benim için iki bin yirmi beş yılı hedeflerinin aslında en önemlilerinden bir tanesi olacak. Çünkü Puffy'yi evde tek başına bıraktığımda ağlamasını istemiyorum, değil mi aşkım? Oh. Ağacı kurdum, şimdi süsleme kısmına geçiyorum. En eğlenceli, en zevkli olan kısmı. O kadar harika süsler almışım ki hepsi bu ağaca nasıl sığacak bilmiyorum. Çünkü ağaç yüz elli santim boyunda. Valla inşallah bu süsler fazla gelmez. Bayağı almışım çünkü. Artık İstanbul yerine Ankara'da yaşamaya başlayan birisi olarak tabii ki bir diğer hedefim Ankara'yı daha yakından tanımak. Burada yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar ve yeni ilişkiler kurmak. Bir sonraki ciddi hedefim düzenli egzersiz yapmak. Şimdi diyeceksiniz ki işte beni burada kaybettin ama hayır. Spor yapmayı her ne kadar çok fazla sevmesem de İstanbul'da bunu elimden geldiğince ihmal etmemeye çalışıyordum. Ne ya?
<laughs> O yüzden Ankara'ya taşındım diye sporu ihmal etmek istemiyorum. Önceliklerimden bir tanesi burada evime yakın bir spor salonuna yazılmak olacak. Ay çok güzel. Ankara'ya gelirken tabii ki önceliğim iş dolayısıyla gelmekti. Ama İstanbul'daki iş düzenimle Ankara'daki iş düzenim arasında dağlar kadar fark var diyebilirim. O yüzden iki bin yirmi beş yılındaki önceliklerimden bir tanesi tabii ki iş düzenimi oturtmak olacak. Bence bunu kesinlikle tamamlayacağım. İstanbul'da daha çok finans ağırlıklı bir işteydim. Daha önce bahsetmiştim size çok kısa. Ama Ankara'ya gelince hem Harry Potter koleksiyonumla alakalı burada çok daha fazla şey yapabileceğim. Çok daha güzel çekimler yapabileceğim. Hem finans işini geliştirebileceğim. Hem de belki de şimdi aklımda bile olmayan işleri yapıyor olacağım. Ama bildiğim bir şey varsa o da kesinlikle iş hayatımı bir düzene sokmam gerektiği. Tabii ki bunları yaparken tek başıma yaşamaya adapte olmak da en önemli şeylerden bir tanesi. Aslında korktuğum gibi hiç olmadı çünkü ben hayatımda ilk defa yalnız yaşıyorum. Ki bununla birlikte aslında yalnız kalmayı da çok seviyorum. Sadece ilk defa bir evin içerisinde Pufi ile beraber tek başımayım. Tahmin ettiğimden biraz daha hızlı adapte olduğumu ve <laughs> çok kolay alıştığımı söyleyebilirim buna. Geçenlerde bir arkadaşımla, e, hatta bununla ilgili bir konuşma yapıyorduk. Aileyle yaşamak hem çok ucuz hem çok pahalı. Hatta bana demişti ki hiçbir kira bu kadar pahalı değil. <laughs> Ya insan tek başına yaşamaya başlayınca gerçekten bunu fark ediyor. Ama şimdiden tek yaşamayı çok sevdiğimi söyleyebilirim. Şunlardan bir tane yedek fazla koyun ya. Bir tane yedek koyun. Yok. Ancak ne kadar ekmek o kadar köfte. <laughs> Ay bunu dokuyan kör oldu. Yap yap bitmiyor bu. Neyse, sonuç olarak iki bin yirmi beşteki tabii ki en önemli hedeflerimden bir tanesi. Tek yaşamaya ne kadar kısa sürede adapte olmuş olsam da bunu daha geliştirmek. Bir an korktum, nasıl geliştireceğim acaba? Ve bir diğer aslında geçtiğimiz yıllarda da yapmayı çok fazla istediğim ama nedense bir türlü yapamadığım bir hedefim var. Onu bu sene kesin olarak yapacağımı düşünüyorum. O da beslenme tarzımı çok daha güzel ve gelişmiş bir hale getirmek. Ben mutfakta vakit geçirmeyi çok fazla seviyorum. Çünkü sürekli tuhaf tuhaf yeni yeni yemekler, icatlar, tatlılar ve değişik şeyler deniyorum. Hem bunları geliştirmek istiyorum hem de denediğim tarifleri oraya buraya artık bulduğum herhangi bir yere normal şartlarda not ediyorum. Bu da genellikle telefonumun notlar bölümü oluyordu. Ama tabii ki zaman içerisinde siliniyor, kayboluyor. Bununla ilgili yapmak istediğim şey kendime bir yemek defteri oluşturmak. Bunu yapmayı gerçekten çok istiyorum. Çünkü bir tarifi denediğim zaman bu tek seferde güzel olabiliyor, olmayabiliyor. Bir felaketle de sonuçlanabiliyor. Ama ondan şu malzemeyi çıkardım, bu malzemeyi koydum diye diye sonunda mükemmel haline yakalıyorum, ulaşıyorum ve onu kaybetmek istemiyorum. Ölçüleriyle birlikte kaybetmek istemiyorum. Bunun için bir kesinlikle yemek defteri yapacağım.
Tabii ki önceliklerimden bir tanesi iş hayatımı, ay bu ne kadar güzel bir şey ya. <laughs> İş hayatımı düzene sokmak demişken dedim evet bu şart ama bugüne kadar çok fazla çalışmış bir insan olarak artık çok fazla çalışmak değil de daha aklı başında çalışmak istiyorum. Ne haber canım? Yani böyle çalışıp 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 kendimi paralamaktansa daha verimli çalışmak istiyorum. Kendime daha fazla zaman ayırmak istiyorum. Yani aslında özet olarak daha az çalışıp daha çok yaşamak istiyorum. Eğer bunu yapabilirsem bu harika olacak. Şunun güzelliği nasıl? Bu şimdiye kadar aldığım en güzel süslerden bir tanesi olabilir. O kadar güzel ki buna bayıldım. Evet, bunu alırken de buna bayılmıştım ama bir daha böyle görünce nasıl duruyor? Of, çok güzel. Daha fazla yaşayacağım demişken tabii ki daha çok konsere gitmek, daha çok tiyatroya gitmek istiyorum. Daha çok aslında bu tarz aktivitelerde bulunmak istiyorum. Çünkü İstanbul'da çok yoğun çalıştığım için çok da fazla bunları yapma fırsatım, alternatifim, imkanım olmamıştı açıkçası. O yüzden tiyatroyu çocukluğumdan beri çok seviyorum. Tiyatro hem oynamayı hem gitmeyi çok fazla seviyorum. O yüzden Ankara'daki hayatımda iki bin yirmi beş yılında kesinlikle çok daha fazla konser ve tiyatroya gitmek hedefim var. Sinemaya, konsere gitmeyi tabii ki çok fazla sevsem de ya da tiyatroya gitmeyi çok fazla sevsem de bugüne kadar daha önce hiç yapmadığım şeyleri de yapmayı çok fazla istiyorum. Bu tarz konularda aslında cesaretli birisiyim ben. Sadece vakitsizlikten ve imkansızlıktan gidemediğim, yapamadığım, belki de varlığından bile haberdar olmadığım birçok şeyi denemek istiyorum. Ay bunlar çok güzel şıngır diyorlar. Bu sanatsal bir aktivite olabilir, bir kurs olabilir, bilmediğim bir dans kursuna gidebilirim, farklı bir şey yapabilirim. Yani aslında hayatın çok içerisinde olan ama benim daha önce hiç denemediğim, deneyimlemediğim bir sürü bir sürü bir sürü kurslara gitmek istiyorum. <laughs> Ve değişik şeyler yapmak istiyorum. Umarım bunlar için de iki bin yirmi beş yılında fırsat bulabilirim. E tabii ki İstanbul'dan Ankara'ya taşınınca her ne kadar ben bu evi eşyalı olarak kiralamış olsam da yaşadığım yeri güzelleştirmeyi çok seviyorum. O yüzden her ne kadar ana eşyalar, işte koltuğu, buzdolabı vesaire bana ait olmasa da evin içerisinde kendimden parçalar kullanmayı, yaşadığım yerde mutlu olmayı... Ay bunlar ne kadar güzeller ya. Ha, kendimi bir saniye tebrik üstüne tebrik ediyorum. Ve yaşadığım yeri güzelleştirmeyi çok seviyorum. O yüzden iki bin yirmi beş yılında evin dekorasyonuyla da uğraşmak kesinlikle hedeflerim arasında. Ve son olarak tabii ki yapmayı en ama en ama en çok istediğim şey Harry Potter stüdyosuna gitmek. İngiltere'deki stüdyoya gitmeyi çok fazla istiyorum. İngiltere olabilir, Japonya olabilir, herhangi bir yer olabilir. Gerçekten gitmeyi ve oradaki o atmosferi görmeyi çok fazla istiyorum. Yani en büyük hayallerimden bir tanesi.
Kesinlikle Harry Potter stüdyosuna gitmek. Bunu iki bin yirmi beş yılı içerisinde gerçekleştirebilirsem çok mutlu olacağım. Bence gayet yapabileceğim ve ulaşması çok kolay hedefler seçtim. Kendi açımdan söylemem gerekirse. Bunlarla alakalı kendimden duyduğum tek şüphe bir ajanda alıp bunları yazmak olacak. Çünkü bu çocukluk travması, yani bunu yapabilecek bir şey yok. Ama oradan başlamam gerektiğini hissediyorum. Harry Potter ağacıma koyacağım yılbaşı süslerimi İstanbul'dan getirdim. Ağacımı artık tamamen hazırladım. Üzerimi değiştirdim. Tamamen yılbaşı konseptime hazırım ve tamamladım. Yılbaşı ağacına koyacağım şeylerin çoğu Ankara'da yoktu. O yüzden İstanbul'a gidip onları getirdim. Neler var içerisinde şimdi size teker teker göstereceğim. Bu tamamen benim kendi yaptığım bir yılbaşı süsü oldu. Kinder Joy'dan çıkan Harry Potter figürlerini biliyorsunuz. Bunları bu şekilde değerlendirmek istedim. Bunları nasıl hazırladığıma dair de bir kısa video çektim. Onu da hafta içi bu videodan sonra sizinle paylaşacağım. Yani elinizde Kinder Chocolate'dan çıkan bu tarz figürler varsa siz de yılbaşı ağacı için bunları değerlendirebilirsiniz. Ben elimdeki bütün karakterleri kullandım ve inanılmaz güzel oldular. Bir tane şöyle bir altın snitch vardı. Bunu satın aldım. Video açıklamalarına linkini bırakacağım. Eğer siz de almak isterseniz benim çok hoşuma gitti. Sadece kanatlarının bir tık daha yukarıda olmasını tercih ederdim ama bence yine de şahane oldu. Yılbaşı süsleri satan bir yerden bunu buldum ve tabii ki hemen aldım. Hogwarts Express'i çok hoşuma gitti. Yine internetten aldığım bir seçmen şapka yılbaşı ağacı süsü olarak satılıyor. İnanılmaz derecede beğendim. Çok güzel yapılmış. Bunun da yine linkini video açıklamalarına bırakacağım. Hemen koleksiyon odamdan cin perilerini kaptım ve yılbaşı ağacıma tabii ki onları da koymak istedim. Bence çok yakıştılar. Geçtiğimiz yıllarda aldığım Nemesis Now'ın çıkardığı bu aşk iksiri vardı. Bunu mutlaka hatırlıyorsunuzdur. Böyle alçı gibi sert bir yapısı var demiştim. Hatta bu bir yılbaşı ağacı süsü olarak satılıyor ama çok ağır. Ağaç bunu nasıl taşıyor demiştim. Taşıyor. <laughs> O yüzden tabii ki ağaçta yerini aldı hemen. Slughorn'un mini kum saati bir yılbaşı ağacı süsü olarak çıkartılmasa da ben hemen şu kenarından bir kurdele geçirerek bunu da yılbaşı ağacı süsü yaptım. Bence çok yakıştı bu mini versiyonu. Hallmark'ın çıkardığı Weasley Büyücü Şakaları Dükkanı eviyle Weasley House'u, yani kovuğu da yine yılbaşı ağacı süsü olarak çıkartmışlardı. O yüzden bunları da yine kendim bir ip takarak yılbaşı ağacıma tabii ki koydum. Pufidik Hanım da yılbaşına hazır olduğuna göre artık yılbaşı fotoğrafımızı çekebiliriz. Yeni yılın herkese şans, para, mutluluk, sevgi ve bir sürü güzel şey getirmesini diliyoruz. Herkese iyi seneler.